Amin.
Amin. Tesbih çek. Tesbih çek. Amin.
Tesbih Allah.
Yok da ben bunu T N olunca başladı.
Al. Al. Al sana.
Ama yine de güzel çekti baba.
Bu güzel çekmedi ya.
Mersi. Hadi otur Allah da.
Yapmadı ki bir şey. Yapmadı bir şey. Bak konuş.
Ay tesbih çek.
Ay ay baba şurada kaçırdın işte.
Amin dedi.
Tesbih amin dedi.
Ben çektim, ben çektim,
Aa,
Bak
ben çektim.
topluyor.
topluyor. <laughs>
Bu kadar mı Sena? Bitti mi?
Tesbih çek amin de.
Amin dedi, yüzüne vurdu.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bravo teyzem. Bravo.
Yüksel bunu ama.
Çocuklar çok acı.
Allah'ım yarabbim.
Sena bravo yap.
Topluyor bir de.
Özel dedesi bunu namaz kılın gördükçe namaza başladı dedesi.
Böyle devam ederse umudum var ya.
Vallahi namaza başladı.
Hı?
O utandı da çocuk da
Hı?
Ne?
namaza başladı.
Bravo.